Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli veliler, e, şu an kampanyamız başlamış oldu. Videonun altındaki linke tıklayarak e, kampanyalı kitaplara erişebilirsiniz. E, pek çok yayının soru bankası ve denemesini bu kategoride görebilirsiniz. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olup isteyen herkes bu kampanyaya katılabilir. Çünkü bu bir YouTube kanalı kampanyası ve ürünleri de, kampanyalı ürünleri de L G S kitap nokta com'da kampanyalı ürünler kategorisinde göreceksiniz. Videonun altında link var. E, bu tarz kampanyaları devam ettireceğiz arkadaşlar. Yayınlardan da bizlere e, kendi ürünleriyle destek olmak isteyen yayın olursa kanalımızın hakkında sayfasında WhatsApp iletişim hattımız var. Oradan bizlere ulaşabilir. İster soru bankası, ister denemeleriyle kampanyalarımıza destek olabilirler. Bunu da belirtmiş olalım. Onlara bir çağrı, yayın evlerine çağrımız olsun. Arkadaşlar sonraki videolarımızda e, yine yeni çıkan denemeler var ama bu arada kampanyalı e, ürünlerde, kitaplarımızda neler var yine bir hatırlayalım. Sonraki yeni çıkan denemeler var. Onun duyurusunu da yapmış olacağım. Ünlü yayınları var dedik arkadaşlar. Şu an devam eden kampanyada Palme Plus serisi soru bankaları var. E, Binot yayınları, B B S branş bitirme sınavları var. Okyanus yayınlarının yine soru bankaları var kampanyalı kategoride. Ve arkadaşlar Binot yayınları, yarı yıl kitapları, pek çok e, sekize yönelik yine yedi, altı, beşinci sınıflar da var tabi bu kategoride. E, kitaplarını görebilirsiniz. Ritmik yayınları, hem Fen Bilimleri Soru Bankası olsun, diğer branş soru bankalarını göreceksiniz. Madalyon yayınları, Matematik Soru Bankası. Bunun gibi pek çok e, soru bankasını dokuz T L ve on üç T L gibi fiyatlarla arkadaşlar alabilirsiniz. Sayfa sayıları da mesela arkadaşlar bunun Fen Bilimleri Soru Bankası. Yani e, az değil, yaklaşık iki yüz altmış dört sayfalık bir e, kitap. Bunun gibi arkadaşlar pek çok kitabı bulabileceksiniz. E, ve sonraki videolarımızda da yeni çıkan denemeler var dedik. Çanta yayınları, branş denemeleri, evrensel iletişim branş denemeleri, Start Fen yayınları, L G S branş denemelerini çıkardı. Bunları da sizlere duyuracağız. İçeriklerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Abone olmayanlar varsa hemen iki saniyesini ayırıp abone olabilir. Bildirimleri açabilir. Yeni çekilişler olacak, kampanyalar olacak. Onları kaçırmamış olurlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.